Yeni bölüm konağın o uçsuz bucaksız koridorlarında yankılanan, Efe Han'ın masum ama bir o kadar da yürek parçalayan açlık ağlamasıyla açılacak. Bu ses sadece bir bebeğin fiziksel ihtiyacı değil, Hançer'in ruhunun en derinlerine çöken o ağır suçluluk duygusunun, yetersizlik hissinin de acı bir temsili olacak aslında. Sütü kesildiği için kendini bir anne olarak eksik hisseden Hançer, her ağlama sesinde biraz daha kırılıp un ufak olurken, Mukadder'in zafer kazanmış bir edayla konağa getirdiği süt anne herkesin gözünde bir çözüm gibi görünse de, Hançer için öz evladından koparılma korkusunun ete kemiğe bürünmüş hali olacak. Genç kadın, hem annelik onurunun incindiğini düşünecek hem de Efe Han'ı kaybetme ihtimaliyle nefessiz kalıp ağır panik ataklar yaşamaya başlayacak. Cihan, sevdiği kadının bu çaresiz haliyle eriyip bitmesine daha fazla dayanamayarak Mukadder'e açıkça bayrak açacak ve o çocuk annesinin kucağında büyüyecek, diyerek ilk kez bu kadar net, geri dönüşü olmayan bir tavır alacak. Fakat Mukadder, o bitmek bilmeyen erkek torun takıntısıyla asla geri adım atmayacak ve Efe Han'ın Develioğlu ailesinin tek varisi olduğunu her fırsatta vurgulayarak Hançer'i bir kez daha kalbinden vuracak. Diğer yandan Cihan'ın Hasret'le görüşmeye kesinlikle karşı çıkması, Hançer'i çok zor bir ikilemin içine sürükleyecek. Çünkü bir yanda geçmişin kanayan yaralarıyla yüzleşme isteği, diğer yanda Cihan'ın o kadın seni her seferinde daha da yaralıyor diyen haklı feryadı olacak. Bu ağır baskı altında ezilen Hançer, sonunda annesi sandığı Hasret'le yüzleşmeye karar verecek ve bu yüzleşme sırasında yıllardır doğru bildiği bütün gerçeklerin aslında büyük bir yalandan ibaret olabileceğine dair ilk sarsıcı ipuçlarını yakalayacak. Aynı saatlerde Metin, Sıla'nın eski ev konusundaki ısrarının ardındaki asıl sebebi yavaş yavaş çözmeye başlayacak ve Sıla'nın dinmek bilmeyen öfkesinin Cihan'a değil, doğrudan Hançer'e yöneldiğini fark ederek büyük bir şaşkınlık yaşayacak. Üstelik Hançer'in annesinin bir adamla kaçtığı ve geride bir kız çocuğu daha bıraktığına dair duyduklarıyla, zihnindeki Sıla Hançer bağı giderek netleşecek. Sıla'nın Metin'e karşı o buz gibi tavrıyla çok yakında herkes gerçeği öğrenecek demesi ise yaklaşan büyük fırtınanın en net habercisi olacak. Mukadder cephesinde ise işler çok daha karanlık bir hal alacak. Çünkü yıllar önce erkek çocuk hayaliyle yanıp tutuşurken doğan o kız bebeğin kaderiyle ilgili sırlar gün yüzüne çıktıkça, Sıla'nın aslında Esma değil, Mukadder'in öz kızı olabileceği ihtimali güçlenecek. Turgut'un o bebeği korumak için yaptığı büyük fedakarlıklar ve Mukadder'in öfkesine yenilip işlediği o büyük günahlar, bugünkü bütün kötülüklerin kaynağı olarak izleyicinin karşısına dikilecek bu devasa sırların gölgesinde. Metin'in aldığı o uyuşturucu ilaçların etkisinden kurtulmaya başlamasıyla karakterinde belirgin bir değişim görülecek ve ilk kez ailesini korumak için gerçek bir adım atarak Sıla ve Mukadder'e karşı durma ihtimali doğacak. Tüm bu karmaşanın merkezinde ise Hançer'in yaşadığı içsel savaş giderek büyüyecek. Bir yanda oğlunu emziremediği için kendini affedemeyen yaralı bir anne, diğer yanda geçmişiyle yüzleşip ya annesini affetmek ya da onu hayatından tamamen çıkarmak zorunda kalan bir kadın. Sonunda Hançer, Efe Han'ın ağlamasıyla birlikte kesin kararını verecek ve Hasret'in kapısına giderek, ya bana bütün gerçeği anlatırsın ya da bir daha asla karşıma çıkmazsın, diyecek. Bu yüzleşmenin ardından duyacağı sözler ise sadece onun değil, bütün konağın kaderini kökten değiştirecek.
Çünkü Hançer, annesi sandığı kadının aslında hayatındaki en büyük yalanın sadece bir parçası olduğunu ilk kez anlayacak. Bölümün finaline doğru, Mukadder'in Süne ile birlikte Hançer'i oğlundan uzaklaştırmak için kurduğu o gizli planlar açığa çıkarken, Cihan Hançer'i kollarının arasına alıp, "Ne olursa olsun seni de oğlumuzu da kimseye ezdirmeyeceğim" diyerek izleyiciye bir nebze de olsa umut verecek. Ancak tam her şey düzelecek sanılırken, Sıla'nın ağzından dökülecek o tek cümle bütün dengeleri altüst edecek. Hançer sandığınız kadar masum değil, çünkü onun geçmişi bizimkinden bile daha karanlık. Sıla'nın bu cümlesi konağın üzerine kara bir bulut gibi çökerken herkes donup kalacak. Cihan öfkeyle Sıla'nın üzerine yürüyecek ama Sıla o zehirli gülümsemesiyle susmayı tercih ederek gizemin dozunu en üste taşıyacak. Bu tavır Mukadder'i bile huzursuz edecek çünkü yıllardır sakladığı sırların artık kontrolünden çıkmaya başladığını ilk kez bu kadar net hissedecek. Hançer ise bu ağır sözlerden sonra hem kendini hem de geçmişini sorgulamaya başlayacak ve hasretle yaptığı yüzleşmenin ardından öğrendiği o küçük ipuçlarını birleştirdikçe, hayatının aslında başkalarının yalanları üzerine kurulu bir sahne olduğunu fark edecek. Aynı saatlerde Metin gizlice araştırmaya koyulacak ve eski kayıtları, hastane raporlarını kurcaladıkça Mukadder'in anlattığı o sahte hikayenin her köşesinde büyük boşluklar olduğunu anlayacak. Metin'in bu sessiz ve derinden araştırması onu yavaş yavaş ailenin en tehlikeli sırrına yaklaştırırken, vicdanı da giderek güçlenecek ve bu kötülüğün bir parçası olmayacağım diyerek kendi iç dünyasında büyük bir yemin edecek. Diğer yanda Mukadder süt anne meselesini daha da ileri götürüp Efe Han'ı geceleri Hançer'den ayırma planı yapacak ama Hançer bu hamleyi fark ettiğinde adeta bir aslan gibi kükreyecek ve konağın ortasında "Oğlumu benden kimse alamaz" diye haykıracak. Bölüm ilerledikçe Metin'in eline geçirdiği o tarihi belge her şeyi kökten değiştirecek. Çünkü bu belge, yıllar önce doğan o kız bebeğin ölmediğini ve başka bir aileye verilmiş olabileceğini kanıtlar nitelikte olacak. Metin bu gerçekle sarsılırken hemen Sıla'yı düşünecek ve onun aslında bütün bu öfkeyi bilinçsizce yaşadığını fark edecek. Ancak Mukadder'in geçmişte neler yapabileceğini bildiği için bu gerçeği açıklamak onun için dünyanın en zor işi haline gelecek. Bölümün sonunda Mukadder'in telefonuna gelen o gizemli mesajla yüzü bembeyaz kesilecek ve yıllar önce gömdüğünü sandığı sırların peşinde birinin daha olduğunu anlayacak. Metin elindeki belgeyle konağın kapısında durup o tarihi fısıltısını bırakacak. Artık gerçekleri saklamak daha büyük bir suç. Bu sözlerle birlikte sırlar, yüzleşmeler ve geri dönülmez kararlar eşiğinde izleyici bir sonraki bölüme kilitlenecek.